Ayağından bahsedeceğiz. Aynı zamanda medya ayağını da konuşacağız. Ömer Vehbi Hatipoğlu stüdyomuzda çok kısa bir ara. Bu çok kısa aradan sonra yeniden buradayız. Bizden ayrılmayın. 28 Şubat'ı konuşmaya devam ediyoruz. Ömer Vehbi Hatipoğlu bizimle birlikte, dönemin Refah Partisi milletvekili. Yargı ayağına girmiştik Nuh Mete Yüksel'le beraber. İsterseniz bir parçada medya ayağını...
Şimdi yargı ayağı tabii derken neyi kastediyoruz? Eğer siz hakimleri, savcıları genelkurmaya çağırır, briefe ederseniz, adeta talimat verir gibi bunları yönlendirirseniz sonuç itibariyle de böyle hukuk faciaları çıkar. Varsayalım ki o günün şartlarında bu fezlekeler kabul edilseydi, başta Erbakan olmak üzere 32 tane siyasetçi sırf düşüncelerini ifade ettikleri için idam edilmiş olacaktı. Var mı böyle bir şey Allah aşkınıza? Yani Angola'da bile bu yapılmaz bu. Afrika'nın en geri kalmış ülkesinde bile bu kadar hukuk dışı şey olmaz. Ha, yargı ayağı derken yargıyla medyanın tetikçilerinin birlikte iş tutmalarından da söz etmek gerekiyor. Şimdi Nuh Mete Yüksel bunu yazdı ya. Bir tane televizyon programcısı benimle ilgili 7 tane program yaptı. 7 tane. Buradan parça parça alıp yayınlıyor.
Kim yaptı onu?
Ha? Uğur Dündar. Şimdi ne yazıyor? Bir gün ben evimdeyim. Televizyonda arena programının şey veriliyor. Reklam.
Tanıtımları.
Efendim?
Tanıtımları.
Tanıtımları. Türk ordusunu Sırp ordusuna benzeten vekil kim?
Siz de merak ediyorsunuz kim acaba diye.
Allah şahit çok merak ettim. Kim ya bu böyle bir şeyi kim yapar filan. İkinci günkü reklamlarda benim ismim, resmim verilmeye başladı. Ha benmişim dedim. Bakınız. Faciaya bakınız.
Nasıl benzetmişsiniz?
Şimdi burada da var bu. Ne böyle demiyor ama. Ben diyorum ki Güneydoğu'da öyle zalimlikler yapılıyor ki insanlar öldürülüyor. İnsanlar toprağa diri diri gömülüyor. Çoluk çocuk büyük bir fecaat yaşanıyor.
Bu tabii siz yani sistemli silahlı kuvvetler politikası olarak söylemiyorsunuz.
Hayır, bir dakika efendim, ben PKK'dan bahsediyorum.
Oradaki karanlık şeyi tabii.
PKK ve eylemlerinden bahsederken tabii ön şey var yani konuşurken bir paragraf öncesinde bunları anlatıyorum.
Ha, hatta PKK'dan bahsediyorsunuz. Ha, evet.
Sonra diyorum ki ey kardeşlerim diyorum.
Bu ateşi, bu yangını söndürmek lazım. İnanın ki diyorum. Bak inanın ki. Güneydoğu'da işlenen zulüm Bosna Hersek'te işlenmedi. Sırp ordusu bile Bosnalı Müslümanlara bu kadar zulmetmedi diyorum.
PKK'nın size ettiği kadar.
Karanlık ve gizli güçlerin yaptığı zulüm kadar diyorum. Kürtlere de söylemiyorum. Köln'de yapılan bir konuşma. Yani Almanya'da yapılan bir konuşma. Şimdi adam alıyor, PKK ile ilgili cümleyi atıyor. Hani ben Sırp ordusu yapmadı diyorum ya, oradan çağrışım göğe yaptırıyor, Türk ordusu yaptırdı diyor. Anlatabiliyor muyum? Ve ben Türk ordusunu Sırp ordusuna benzeten bir adam oluyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi adam bir düşünür. Bir adam orduya, yani kurumsal olarak Türk Silahlı Kuvvetlerine bir adam düşmansa ya vatan hainidir ya delidir. İnsan bir kuruma nasıl düşman olabilir ki? Ha, o kurum içerisinde yanlış yapan varsa elbette ki hukuk dışı işler yapan varsa onlar da çıkacak, yargının önünde cezasını verecek.
Peki ne oldu?
He.
Uğur Dündar sizi aradı mı?
Şimdi ben ertesi gün basın toplantısı yapıyorum. Diyorum ki iddiasını ispat etmeyen şerefsizdir. Ben böyle bir cümle kullanmadım. İşte Köln'de yaptığım konuşmanın tam metni şurada diyorum. Kaseti veriyorum basın organlarına. İşte onun Devlet Güvenlik Mahkemesi tarafından yapılmış tabesi bu, çözülmüş şekli. Onu da dağıtıyorum. Burada böyle bir cümle varsa milletvekiliğinden istifa etmeye hazırım diyorum. Ama hiçbir basın organı benim basın toplantımı vermiyor. 28 Şubat budur. 28 Şubat haksızların bağıra bağıra konuşabildiği, haklıların sesini kıstıkları dönemin adıdır. Size küfrediliyor, hakaret ediliyor, cevap veremiyorsunuz. İftira atılıyor, cevap veremiyorsunuz. İnsanların itibarsızlaştırma dediğim budur. İtibarsızlaştırmayı medya tetikçileri eliyle yaptılar. Şurada dosyalar var, ben getirdim. Bütün bu dosyalarda benimle ilgili yapılan o programları ve o programlarla ilgili aldığım mahkeme kararları ve tekzip metinleri.
Riayet edilmiş mi?
Efendim?
Riayet edildi mi peki?
Bir kısmına edilmek zorunda kalındı. Ciddi para da aldık. Yani tazminat davası olarak. O paralarla da kendi ilçemin camisine minare yaptırdım. Allah'a şükürler olsun. Bunlardan aldığım paralarla. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir gazete ufacık 6. 7. sayfasında sizinle ilgili bir yalan haber yayınlar. Psikolojik harekatı anlatıyorum. Ertesi gün bir başka o grubun gazetesi alır o haberi manşete taşır. Ertesi gün bir başkası bunu alır televizyona taşır. Sanki siz bu eylemi binlerce defa yapmış bir adam haline gelirsiniz. Ben Refah Partisi milletvekili adayıydım, milletvekiliydim. Ne demek bu? Ben o bölgede terörle savaşa savaşa meclise gelmeyi becermiş bir insanım.
Doğru mu?
Kesinlikle.
Rakiplerimle savaşarak, mücadele ederek becermiş gelmiş bir insanım. Sen beni teröristlerle işbirliği yapmış gibi göstermeye kalkışırsan, senin yaptığın bu davranış, yaptığın bu yayınlardan dolayı ben zarara, saldırıya uğrarsam, bunun vicdan muhasebesini de kendin yapman lazım. Bu yayınlardan dolayı üç defa beni gerektiğinde bunları tek tek açıklayacağım zaten. İleride Allah nasip ederse 3 defa ortadan kaldırmaya kalktılar. Peşime adam taktılar. Tetikçi tutuldum. Ve ben kendi çocuklarım, kendi ailemin içinde ya ben bunları yapmadım, ben böyle bir günahım yok demek mecburiyetinde bırakıldım. Ya siz o ortamı, o psikolojiyi yaşamadınız. Allah kimseye yaşatmasın. Yani dünyada en zor şey namuslu bir kadına ben namuslu olduğunu ispat et demektir.
Evet.
Doğru mu? Ya bundan daha büyük hakaret olmaz zaten. Şimdi bize öyle bir psikolojik hareket uygulandı ki, eğer ailelerimizden ve bizi seven partililerimizden destek görmemiş olsaydık, inanın ki sokağa çıkamazdık. Bu kadar büyük zulümler yapıldı. Niye? Niçin benim üzerime bu kadar geliyorsunuz? Benim Kürt sorunuyla ilgili 3 tane kitabım yayınlandı. 400 tane makalem yayınlanmış. 300 kitap, 3 kitabımda 400 makalemde. Elini silaha uzatan, tetiğini elini silaha uzatan karşısında silah görür. Terör en büyük ihanettir diye yazmış bir adamım. Müslümanım, ırkçılık benim inancıma göre küfürdür, dinden çıkmaktır. Hangi ırkın ırkçılığı olursa olsun. Şimdi bu fikirleri bilinen bir adam bölücülükle suçlanıyor. Ne yapsın? Ben nasıl anlatayım? Öte taraftan da PKK ve onun yandaşları benim seçilmemem için Diyarbakır'da faşist Türk İslam sentezcisi diye reklam yapmaya kalkıyor. Şimdi biliyor musunuz hani hangi konumda olduğunuzu? Şimdi 28 Şubat o açıdan önemlidir. Bu 28 Şubat'ta ben bugün size anlatabiliyorum derdim. Derdini anlatamayan binlerce mağdur insan var.
İnşallah hepsi
Hayatı karartılmış insanlar var. Çoluk çocuğundan ayrılmak zorunda kalmış insanlar var. Bizim bir tek suçumuz vardı, biz Müslümandık. Ben size bir şey daha anlatayım. Bakın çok enteresan bir şey.
çok kısa olsun.
23 Mayıs günü darbe olabileceği şeklinde bir haber geldi bana.
97'de.
1997'de Şahitlerimden birisi de Diyarbakır Milletvekili Haşim Haşimi. Amerika Büyükelçiliğinde yaşayan, Amerikan Büyükelçiliğinde görevli çok önemli bir Amerikalı'dan biz bu gece el konulabilir, ordu darbe yapabilir gibi bir haber aldık.
ABD elçiliğinden.
Evet.
Niye şaşırmadıysam?
Şaşırmayın tabii. Ve biz bunun üzerine Sayın Başbakan'dan randevu talep ettik. Ben gittim Başbakan'la, Erbakan Hoca beni aldı. Odaya, hayırdır Ömer Vehbi, acil demişsin dedi. Efendim falanca kişi o bize bu gece ordunun idareye el koyacağını ve darbe yapacağını söyledi dedi hocaya. Hoca gülümsedi, dedi ki Ömer Vehbi bu 6. haberdir.
Peki. Ömer Vehbi Hatipoğlu. Çok teşekkürler efendim. Geldiğiniz değerlendirmeleriniz, verdiğiniz bilgiler için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.